Herkese merhaba. Bugün 5. sınıflarda kesirler ünitesinde beceri temelli sorular çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayabiliriz. Sabah sporu yapan Kerim'in kolları her iki durumda da yere paraleldir. Kerim görsel 1'deki durumundan görsel 2'deki durumuna gelmek için kollarını 10 santim aşağıya indirmiştir. Buna göre Kerem'in görsel 2'deki kollarının yere uzaklığı kaç santimetredir? Birinci görselde kollarının yerden yüksekliği 120 bölü 7 santimetredir. İkinci görselde kollarının yerden yüksekliğinin kaç olduğunu bilmiyorum fakat 10 santimetre aşağı indiğini biliyorum. Eğer 120 bölü 7'den 10 santimetreyi çıkartırsak kollarının yere olan uzaklığını bulmuş oluruz. Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapılabilmesi için paydalarının eşit olması gerekir. 10 sayısının altında gizli bir 1 vardır. Ve bu sayıyı 7 ile genişlettiğimiz zaman paydalar eşit olacaktır. Genişletmek pay ve paydayı aynı sayıyla çarpmaktır. 7 çarpı 10 70, 7 çarpı 1 7. Yani 10 sayısı yerine 70 bölü 7 yazdık. 70 bölü 7 gerçekten de 10'a eşittir. Paydalar eşit olduğuna göre işlem yapabiliriz. 120'den 70 çıkardığımızda 50 kalacaktır. Ve payda hiçbir zaman değişmez. Şıklarda 50 bölü 70 ifadesi yoktur. Hepsi tam sayılı kesirdir. Bu yüzden bu bileşik ifadeyi tam sayılı kesre çevirmemiz gerekecektir. 50'nin içinde 7, 7 defa var. 7 çarpı 7, 49 ve kalan 1'dir. Yani 7 tam, 1 kaldığına göre pay kısmına 1 yazıyoruz ve payda asla değişmeyeceği için 7 yazıyoruz. 7 tam 1 bölü 7 doğru cevabımızdır. Bir buzdolabının üst kapağında bulunan mıknatıslı süs yandaki gibi kayarak alt kapağa gelmiştir. Mıknatıslı süsün kapakların alt ve üst noktalarına olan uzaklıkları yukarıdaki gibi olduğuna göre mıknatıslı süs kaç santimetre aşağı kaymıştır? Mıknatıslı süsün hareket yolculuğunu üstten başlatırsanız üstte bitirmeniz gerekecektir. Ve bu işlem bizim için zor olacaktır. Mıknatıslı süsün Aşağı inme yolculuğunu alt kısmından başlatırsanız alt kısmında bitirmeniz gerekecektir. Ve bu işlem bizim için daha kolay olacaktır. Bu iki nokta arasındaki mesafeyi bize soruyor. 15 bölü 4 ile 45 bölü 2'nin toplamı nedir? Paydaları eşitlemek adına 45 bölü 2 kesrini 2 ile genişletebiliriz. 15 bölü 4 artı genişletmek pay ve paydayı aynı sayıyla çarpmak demekti. 2 çarpı 45 90, 2 çarpı 2'den 4 gelecektir. Artık paydalar eşit olduğuna göre işlem yapılabilir. 90, 15 daha 105 ve payda asla değişmez. 105 bölü 4. Burada dikkat edilmesi gereken husus, mıknatıslı süsün alt kısmından başlayıp üst kısmında bitirmemektir. Yolculuğa nereden başlanılıyorsa orada bitirmek gerekir. Bir resim sergisinde şövalyeler üzerinde bulunan tablolar aşağıdaki gibi sergilenecektir. Resimlerin sergilendiği şövalyeler arası uzaklığın 5 bölü 2 metre olması planlanmıştır. Daha sonra tüm şövalyelerin sıraya sığmaması üzerine şövalyeler arası mesafe 3 bölü 4 metre azaltılmıştır. Buna göre son durumda ard arda gelen iki şövalye arası kaç metre olmuştur? Eski uzunluk 5 bölü 2 metreydi ve daha sonra 3 bölü 4 metre kısaltıldı. Kısaltıldığı için çıkartma işlemi yapılması gerekir. Paydaları eşitlemek adına 5 bölü 2 kesri 2 ile genişletilir. 2 çarpı 5 10, 2 çarpı 2 4. Artık 5 bölü 2 kesri yerine 10 bölü 4 yazılır. Eksi 3 bölü 4 metre. Paydalar eşit olduğuna göre işlem yapılabilir. 10'dan 3 çıkardığımız zaman 7 gelecektir. Doğru cevabımız 7 bölü 4 olmalıdır. Aşağıda verilen sokak lambaları, sokak lambalarının her iki tarafında lambanın uzunluğu kadar bir mesafeyi aydınlatmaktadır. Yukarıda verilen sokak lambaları arasında karanlık bir yer bulunmadığına göre iki lamba arası en fazla kaç metredir? Lambanın uzunluğu kadar bir mesafeyi aydınlatıyor dediğine göre birinci lamba 3 bölü 2 metre aydınlatma yapacaktır. İkinci lamba 2 metre aydınlatma yapacaktır. Yani 2 tam 3 bölü 2 yazılabilir. Bileşik kesre çevrildiğinde 2 çarpı 2 4, 3 eklediğimizde 7 bölü 2 kesrini elde edebiliriz.
Eşit büyüklükteki iki kitap bir rafa aşağıdaki gibi farklı şekillerde konulmuştur. Buna göre birinci durumdaki boşluk ikinci durumdaki boşluktan kaç metre büyüktür? Birinci durumda kitaplar dikey şekilde yerleştirilmiş ve en kısmının 1 bölü 12 olduğu ifade edilmiş. İki tane kitap olduğu düşünülürse 1 bölü 12 artı 1 bölü 12'den 2 bölü 12'lik alan kaplanılmıştır. İkinci rafa baktığımızda en kısmı 1 bölü 12, boy kısmı 1 bölü 3 metre olacak şekilde rafa kitaplar dizilmiştir. Paydaları eşitlemek adına 1 bölü 3 kesri 4 ile genişletildiği zaman 4 çarpı 1 4, 4 çarpı 3 12 gelecektir. Ve 1 bölü 12 ile 4 bölü 12'yi topladığımız zaman 5 bölü 12 kesrini elde edeceğiz. Buna göre birinci durumdaki boşluk ikinci durumdaki boşluktan kaç metre büyüktür diye ifade etmişti. Birinci durumda raf 12 parçaya ayrıldığında 2 parçası dolu olduğuna göre geriye kalan 10 parçası boştur. İkinci durumda raf 12 parçaya ayrıldığında 5 parçası dolu olduğuna göre geriye kalan 7 parçası boştur. Yani 10 parça 7 parçadan 3 parça daha büyüktür. Rafları 12 eşit parçaya ayırdığımıza göre payda 12'dir. 3 bölü 12 kesri 3 ile sadeleştirildiği zaman 3'e böldüğümüzde 1, 3'e böldüğümüzde 4 kesri elde edilmektedir. Son sorumuz. Bir maç sonunda maçı sunan spiker aşağıdaki gibi bir açıklamada bulunmuştur. Bu maçı da kazanan Kale Spor son maçtan sonra oynadığı maçların 1 bölü 2'sini 2 farkla, 1 bölü 6'sını 3 farkla kazanmış oldu. Kale Spor kazandığı maçları 2 veya 3 farkla kazandığına göre sahadan galip ayrıldığı maçlar tüm oynadığı maçların kaçta kaçıdır? Kale Spor son maçtan sonra oynadığı maçların 1 bölü 2'sini 2 farkla kazanıyor, 1 bölü 6'sını da 3 farkla kazanıyor. Sonuç olarak maçların 1 bölü 2'sini ve 1 bölü 6'sını kazanmış oluyor.
Toplamda ne kadar maçı kazandığını bulmak için paydaları eşitliyoruz. 3 çarpı 1 3, 3 çarpı 2 6. 1 bölü 2 yerine 3 bölü 6 kesri yazıldı. Artı 1 bölü 6. Paydalar eşit olduğuna göre işlem yapabiliriz. 4 bölü 6 kazandığı maçlardır. Yani maçları 6 parçaya ayırırsak 4 parçasını kazanmış olacaktır. Kesir sadeleştirilebilen bir kesirdir. İkisi de çift sayı olduğu için 2'ye bölünebilir. 4 2'ye bölündüğünde 2, 6 2'ye bölündüğünde 3. Yani 4 bölü 6 kesri 2 bölü 3 kesrine eşittir. Eğer maçlar 3 parçaya ayrılırsa ikisini kazanmış anlamına gelir. Testimiz burada bitmiştir. Videoyu duraklatarak soruları kendiniz çözmenizi tavsiye ediyorum.